Evet, hepinize merhaba. Öncelikle e, nerede bu? Bir de böyle garip yazdım, okunuyor değil mi? Allah, bir dakika dur, yeni kayıt açmam lazım şu an. Böyle sesi kısalım. Ses her an açıldığında bir şeyler olabilir. Her an açıldığında, her an. Her an bir şeyler olabilir. Dur, burası değil. Yanlış yere girdim. Hmm. Hmm. Evet.
Şimdi sen hiç yüzünü paylaşıyor musun?
Efendim ne oldu? He?
Hiç yüzünü paylaşıyor musun?
Yok. Niye? Neyse biz yayınımıza dönelim. E şimdi Pokemon oynayacağız. Pokemon Emerald oynayacağız değil mi? Efendim ne oldu ne oldu söyle artık.
Yani.
Ne oluyor be? Dışarıda garip şeyler oluyor, hiç anlamadım ama. Hızlandırarak oynayacağım. Evet, beş mesajımız var. Ha, Mobizen Live'dan açtım. Oradan bak, açması kolay böyle şey. Kullandığın hesabın Gmail'e tıklıyorsun, oradan açılıyor işte. Ben direkt kendi adımı koyacağım. Direkt şöyle. Anneannemlerde olduğum için özür dilerim ses yüzünden. <laughs>
Yayın arkasına diyor, lan diyor, lan diyor.
Ha bir dakika, ne ara oldu ya?
Hayat.
Arada bir bakmak zorun, zorundayım chat'e.
Açacağım.
Şimdiden yeni mesaj olmuş, ne ara? Bu arada oyunu ezbere bilmeyebilirim. Arada bir tam çözüme bakacağım. Mecbur bakacağım yani, ne bekliyorsunuz benden? Kaç kaç aydır oynamıyorum. Belki yıl oldu. Ben de bilmiyorum işte. Ama oyunu birazcık oynadım kendime. Evet birazcık. altıncı rozeti aldım. <laughs> altıncı rozet almak zor oldu da. yedinci rozet kesin imkansız olacak ya. Pislik Pokemon kullanıyorlar onda. Ve benim pisliğe karşı bir gücüm yok. Birkaç iyi Pokemon'um var mesela. Lyron falan filan var işte. Var işte bir şeyler. Profesör Birch! Seni kurtaracağım. Ben Mudkip'i alacağım. Mudkip en iyisi. Şarjım on dörtmüş. Direkt tackle'la başlayacağım saldırıya. Çak. Tamam. Abi teşekkür ettiğiniz için sağ ol Profesör Beach. Ad koymayacağım Pokemon'larıma ya da koyayım. Adını ne koyayım? Pokemon'un adını ne koyacağım? Ne koyayım? Mudkip'in adına bir şey koymamız lazım.
Adın, adına bir şey koymak zorundayız. Ya zorunda değiliz ama. Ben adına adına Sinan koyacağım. Sinan. Hadi Sinan. Senin adına tamam. Evet, devamını küçük harflerle. Sinan. Sinan. Tamam, adını Sinan koyduk. Sinan'a boş verelim. Hadi Sinan, tackle at. Yeni saldırısını öğrenene kadar full tackle attıracağız. Mud Slap değil yani. Mud Slap değil.
Ne yapıyorsunuz lan benimkiler? Hele benim oğluma bak hele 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 hele.
Anne dur, yayın açtım ya. Daha dört dakika olmuş, daha yeni açtım. Oha ya. Bir saat olmuş, biraz vurun bitmesi artık. Bunu on beş levele kadar kasacağız burada. Evet, kasabiliyorum ben on beş levele kadar. Bunu şimdi on level yapacağız, o zaman Water Gun öğrenecek, o da güçlü bir saldırı. Sinan va, va, şey, su silahı öğrenecek Sinan hocamız. Sinan. Bu arada Sinan hocamızın gerçek adı Sinan Engin. Garip garip bir şeyler diyor ama ben de anlamıyorum, hadi. Bu bize büyük X P kazandıracak. Bak bu önemli. Evet. sekiz level. Yes. Ya git. Allah Allah, seni takip edeceğim. Evet, Pokédex aldık. Pokédex'in olayı ne dersiniz? Pokemon'u bilenler beni anlayacak ama. Ya Pokemon'da yakaladığınız Poke- Pokemon'ları görebiliyorsunuz Pokédex'te. O da önemli bir alet çünkü Pokédex'i tamamlamamız gerekiyor. Onu da diğer yayında tamamlarız. Neydi onun ismi? Heh. Pokédex'i de diğer yayında şey yaparız. Tamamlarız. Yani tamamlamaya çalışırız. Efsanevileri falan alırız. Tamamlamaya çalışırız. Pokédex'i olur biter. Bunu da anneannem çok arıyorum. Hadi. Hadi Sinan. Sinan daha çok başarabilirsin, dur. Kayıt almamız lazım. Save almamız lazım şuradan. Son Pokemon'larımız falan bayılınca burada doğmamız gerekiyor ki tekrardan uğraşmayalım. Dur şu trainerların önünden geçeceğim çünkü trainerlar iyi X P veriyor. Pokemon'lara kasılı ya. Bir de tek atıyoruz. Hadi Sinan.
Tamam, şu trainerları yenince zaten full du habire düello olacak. Sonumuz habire düello. Ben erkenden evrimleştirmeyi düşünüyorum Mat gibi. Yani direkt Marstorp yapmayı düşünüyorum. Bana çaldaki Pokemon'ları verme oyun. Bana trainer ver, eğitici ver. Ben yakalayacağım Pokemon'ları sıraladım zaten, biliyorum. Yani sıralayacağım Pokemon'ları. Sıraladım onları. Bir tür yani her türlü şeyi yapacağız yani. Pokemon'a at koyacağız. Ona tabii ki de T M veya H M de öğreteceğiz. Mesela Aron da alacağım ben. Çünkü Aron önemli. Aron iyi. Aron aşırı güçlü abi de. Sala.
Bak oğlum şuraya.
Yani ben şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Bak oğlum bak.
Belki üç yayında falan da bitirebiliriz oyunu. Pek bilmiyorum. Ama bol fainted yemeli yayın şeyler yayınlar göreceksiniz. Uy, döner. Döner üstü ayran. <laughs> Döner üstü ayran yemek helal olsun. Ya hadi birisi yazmayacak mı şeye ya? Allah Allah. Aramızda Taylan var, sonra da buradan selamlar. Tüm yayınları izleyecekler çünkü kendisi bir Pokemon fanı. Hayır Sinan, nasıl vuruş kaçırırsın? Bu arada F N F'de kendi modumu yapmaya çalışacağım. Kendi modumu. Biri yazarsa aşırı sevineceğim şu an. yedi tane yazma var ve hepsi arkadaşımdan oluşuyor. Kırık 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 canlı yayını nasıl açtı söyledim dememe. O da yayın açacak da bir ara. Water Gun'la direkt tekleyemedim ya. Ha dur, Xiaomi. İşte bizim yakalayacaklarımız biri. Bu arada Shiromish'in adını Xiaomi koyacağım. Xiaomi. Şimdi çünkü Shiromi Xiaomi. Birazcık benziyor ama. Bana göre aşırı benziyorlar. Size göre pek benzemiyor olabilir ama neyse. E burada birazcık boş yapacağız voleyi. Volley. Hadi gitme zamanına başlayacağım şimdi senin ya. Ama en zor gemlerden biri kesinlikle beşinci rozet olacak. beşinci rozette normal tipi Pokemon'lar var. Birazcık zor olacak.
Nasıl oldu?
Neyse ya, diğer diğer